Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben D J Reynmen. Kısa zaman önce YouTube denen gevşeye diss attım. E tabi o da bana atmış. Diss de bana diyor sen çalmışsın. E kurban oldum, sen de çalmışsın. Şimdi e, size neden uzun süredir video atamıyor olduğumu açıklayacağım. Neler yaşandı, neler oldu ve daha sonrasında videoya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle, ben gerçekten çok zorlu bir süreç atlattım e, ve bu süre zarfı boyunca gerçekten e, sosyal medyaya adapte olamadım. Arabanın motoru parçalandı, babam rahatsızlandı, işte bir ton aksilikler, bir ton sıkıntılar. O yüzden hem ikinci parça çok geç geldi hem de tam aklımızdaki, yani tam kafamızdaki gibi olmadı. Ama e, yine de altı günde dokuz milyon gibi bir rakama ulaştı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videonun kamera arkasına geçelim ve en başından itibaren, şarkının sözleri yazıldığı andan itibaren şarkının en bitmiş haline kadar gelin hep beraber izleyelim. Umarım eğlenirsiniz. Şimdi size Voy Voy Remix'i e, şu anda ilk kez burada şey yapıyorum, dinletiyorum. Voya voyo, voya voyo, voya va, voya va, voya va, voya va. Tamam kanka. Gelme üstüme bir sal beni. Evet, bu kadar da teşekkür ediyorum.
Olur mu?
<laughs> Kat.
Güzel cümle.
Alfredo'dan gittim. Artık.
Devam.
Bunu alın.
<laughs>
Şarkılar nereden çıkıyordur diye merak ediyordunuz değil mi?
Diyor ki senin adını yazacağım yazacağım kaldır.
İşte burada.
Kaldır. Daha sonra buna bir denk gelecek.
Kardeşim ya. Bir kapat ya. Kat. Engel değil bize hiçbir şey. Ve isterken
Engel değil bize hiçbir şey. Kişney.
Her şey.
Falan.
Ne?
Hadi şimdi git kişney.
Alkol çok pis bir şey.
Hani alkol çok pis bir şey. İçmeyin diyorum
Engel
Engel değil bize
size.
değil bize hiçbir şey.
hiçbir şey, istediğin kadar.
engel değil bana hiçbir şey. Neyse, kullanamadık bunu. Değiştirirsek de güzel oldu, en azından kaydı var.
Neydi şeyle endişeli yazdı.
Abimlere.
Şarkıyı Shazam'da dinletiyoruz. Bob Marley çıkıyor. Christina Aguilera çıkıyor. Bob Marley'den sonra Christina Aguilera çıkıyor. Niye çıkıyor? Çünkü Bob da çalmış. Yenilendi piyasa ve biz kral olduk. Sonuç kim yalan oldu. Sizi kapladı korku. Evet, küfretmeden mizah yaptım, bu olay oldu.
YouTuber musun ya?
Sen benim ağamı ye.
Ne diyor senin için? Uzun hava yapın bak.
Nerede kaybederler?
Ay ya.
O ilk beşli var ya, ilk dörtlü mü beşli mi? O üçe kadar iyi gidiyorsun, sonunda nefesin kesiyor. Üç, üç, üç gir.
Evet. Aynen.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Hazırız abi.
Kanka ben şöyle yapınca o tarafa dönsene.
Hazırız abi. Hazır.
İki mezur evvelden veriyorum.
Okey abi.
Amasa'ya gene parmaklarını.
Mezura nedir Akşit abim?
Bir bar bir mezurdur.
Bar nedir?
Şey Kadıköy'de var barlar. Barlar sokağı.
Abi o nedir bu nedir abi? Hadi bileyim de. Yenilendi piyasa ve biz kral olduk. Sonuç kim yalan oldu, kimini kapladı kork. Teker teker indirdim, bu çok kolay oldu. Ve geriden gel.
Bak hep böyle gidelim işte.
Sen tam olarak ne yapıyorsun?
Kral, kral.
Hayır sert olmasın ya.
Dinliyorum kanka.
Bak yenilendi
Dinleyici kısmı.
Yumuşak oku.
Şey yapıyoruz.
piyasa ve biz kral olduk.
Evet. Çok güzel.
Sonuç kim yalan oldu, kimini...
Beş geriden geldi, dişinin üstünden geçti. Elini tersine geldi ve sana dersini verdi. Ne oldu sesini kestim, ensendekini bezdim.
Normalde böyle okumayacak. Okumamalı yani.
Rüzgardın estin geçti, geliyorsak aklına. Bundan sonra nanalısın Nirvana'nın farkına.
Gerekli tin tin olaylar kim kim kim. Bir şarkı yaptım ve de otuz milyon dinlettim. Zaten kral biziz, rahattayız birkaç kat fazla sizden bakıyorum iş güç olmuş bok atmak.
Bak. Name kısmında dans ediyorsun ses tellerini, anladın mı beni? Bak. Reggae demek ne demek?
Ne demek abi?
Hayat demek. Cool demek. Rahatla. Gevşe. Anladın mı?
Tamam abi.
Bak.
Tamam. Veriyorum abi.
Ver bakayım bir oradan.
Bob, Bob Marley'nin filozofisi ne?
Bak şerefsiz evladıyım ki ben bir yetenek keşfettim. <laughs> Bu, bu çocuk reggae'de değerlenir. Bob Marley sözüm sana, bu çocuğu değerlendir.
Teşekkür ediyorum abi. Gelme üstüme bir sal beni. Sen de ritme kaptır kendini. Beni yoran hayat sana yapar şeklini. Denemesen bozamazsın hiçbir zaman keyfimi. Gelme üstüme oha. <laughs> Bir zaman keyfimi. Oldu mu?
Çok hoştu.
Neden biliyor musun abi? Duruş önemliymiş.
Kıyamam. Neyse.
Sen de ritme kaptır kendini. Beni yoran aldınız bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Koyduk mu? La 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 la.
Fark atanları. Fark atanları.
Sıcağında mandalina tadında bir diz.
Yalamak isterdim oraya.
Bu kadar yeter diz parçası, tamam hadi. Hadi hadi hadi. Yok abicim yok, kalmadı kalmadı hadi. Tamam sen...
Hadi pes at.
Helikoptermiş. <laughs> Ne helikopteri?
Ne helikopter?
Bir de ona param vereceğim.
Müzik tadında diz diz. Disinizin adresi adresi.
Dişçiniz ayağınıza geldi. Freestyle.
Benim disçime bak bak bak. Ya Başakşehir demek istiyorum parçada ya. iki sıfır bir yedi Başakşehir.
Vay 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 vay.
Ya şerefsiz. Vallahi tutamadım yemin ederim. Ya Yusuf resmen yere bıraktın ya. Adam kafaya taktı.
Yo, boyo boyo, boyo boyo, boyo boyo. Nerede ya şarkı?
Kaldınız bu ortam.
Gülmeyin oğlum ya. Oğlum oraya çıktıymışken söyleyeyim bak güneş nerede? Güneş nerede? Bitti.
Ah! Oğlum ben korkuyorum lan.
Tamam sakin ol kanka.
Vallahi oğlum artık çok korkuyorum.
Tamam kanka sakin.
Ya gelemem.
Tamam.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, düşeceğim. Allah çarpsın düşeceğim. Ya burada. Ya oğlum tutacak hiçbir şey yok. Ya ne olur itfaiye falan çağırın Allah aşkına. Allah aşkına itfaiye çağırın ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Neresi? Neresi?
Yavaş.
Lan neresi?
Heh, sakin ol. Tamam.
Aa. Nerede lan burası?
Kanka Şimdi sol ayağını sal.
Neredeyiz?
Abi Veysel düşecek.
Geldin, geldin. Oğlum yolu yarıladın yarıladın.
Oğlum nereye düşeceğim lan?
Vallahi Veysel düşecek.
Tut onu.
Demir nerede? Oh. Oh. Oh, bir dakika bundan sonra ne olacak? Oğlum
Ayakları
Harita bitti.
Nasıl değiştireyim hadi?
Kanka.
Kanka dur. Şey... Veysel omzuma bas kanka diğer ayağına.
Nasıl değiştireceğim?
Bas kanka.
Oğlum düşerim.
Gel bas bas düşmezsin.
Nasıl düşerim?
Diğer ayağını sal kanka.
Nasıl düşerim?
Bir dakika dur. Dur. Dur.
Tamam beraber inelim bekle. Tamam.
Ya. Dur. Ha, tamam. Ya buraya kim çıkalım dedi, sen mi dedin?
Allah'ım inanılmaz ya.
Benim montuma bastın yalnız.
Ya benim montunu şimdi.
Ona dayanarak da
Yok korkuyor ama bak düşeceğim diye.
Aldınız bu ortam sevmiyor boş yapanları.
Kanka bak seni de görüyorum şu an.
Hadi.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Gelme üstüme bir sal beni.
Sahte takipçiyle boş insanlar benim oldu. La la la. Ya kardeşim tam tur diyorum ya. Tam tur.
Devam et, devam et.
Götünü mü çektin? Çok ayıp.
Götünü çektim ve bunu yayınlamazsan bir topsun.
Şu an nasıl?
Renkli.
Güzel.
Dişçiler için birinci kural, grafitili sokaklara gelmek ve o sokakların önünde saçmalamayı kes. O sokakların önünde performans vermektir. Çünkü disçilerin ruhunda asi, patlamayı bekleyen bir ejderha vardır, bir volkan vardır.
Kullanılmadı. Evet, bilinmeze yolculuk.
Mazlum çık. Salak salak iş yapmayın ya.
Ananı s- Aa!
Aa! Kafasını vurdu.
Neresi söyle bana. Çek.
Orada orada.
Elini çek. Çek elini.
Lan üfleyince geçecek.
Geçecek geçecek. Üf, okuyarak Okuyarak üflüyorum bekle.
öp, öp, öp kesin, öp.
Uyumayın lan.
Boya boya, boya boya, boya boya. Kanka bu on numara oldu.
Boya boya, boya boya, boya boya.
Ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. La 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 la.
Uzun sürmez birkaç günde kaybolur. Bir cinayet ve suç ortağım rehin olur. Şimdi oyun bitti artık game over.
Nasıl? Çok saçma bir görüntü oldu.
Geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Atla.
Önünde söyleyelim.
Arabanın önünde.
Evet.
Şarkıyı.
Evet.
Biliyor musun?
Biliyorum.
İyi hadi bakalım. Beğendin mi?
Evet.
Hoşuna gitti.
Evet.
Adın ne senin?
Refik.
Memnun oldum Faruk ben de.
Ben de memnun oldum.
Güzel adamsın. Nereye gidiyorsun?
Ya işe gidiyorum ben.
İşe gidiyorsun. Ne iş yapıyorsun?
Plakçıyım ben.
Plakçı mı?
Evet.
İçerik green tin tin, olaylar kim kim kim. Bir şarkı yaptım ve de otuz milyon dinlettim. Zaten kral biziz, rahatlıyız birkaç kat fazla sizden bakıyorum, iş güç olmuş bok atmak. Birbirine sallayıp da şekil yapan salaklar.
Yan yanayken birbirini güzel güzel
yalarlar. Yalarlar, yalanlarla senaryolar yazanlar. Ucuz videolarla ancak kendisini pazarlar. Şimdi konuştum ve yine kötü çocuk ben, ben olacağım, umurumda değil. Zaten konuşsam da sen anlamayacaksın. Hey yo, what's up my nigga? <laughs> Hey, yeah.